Herkese tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim. Bu videomda sizlere iki bin yirmi beş yılının özetini anlatmaya çalışacağım. Piyasaların neler bekliyor, dünya nereye doğru gidiyor finansal açıdan, bunları sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmasanız sevinirim ve aynı şekilde burada paylaşacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen astrolojik çalışmalarımın sonucudur. Hızlıca iki bin yirmi beşe bir göz atalım beraber isterseniz. iki bin yirmi beş çok farklı bir yıl olacak. Zaten bunu uzun süredir sizlere paylaşıyorum. Nedenini de paylaşmıştım aslında. Çok fazla jenerasyon gezegenleri burç değiştirecek. Bunlara da zaten detaylıca değineceğim sizlere. Özellikle bu yıl büyük gezegenler, yani jenerasyon gez-, gezegeni diye adlandırdığımız gezegenler burç değiştirmesiyle beraber biraz dünyada, e, iz bırakacak bir etki yaratacak diyebiliriz. Piyasalara baktığım zaman öncelikle sizlere bu yılın riskli tarihlerini paylaşmak istiyorum ben. Riskli tarihler hem, e, finans piyasalarında, yani hem ülkemizin finans piyasalarında hem de dünya genelinde, e, bu, e, gezegen geçişlerinden kaynaklı bazı riskli tarihler oluşuyor. Bunlar da yirmi yirmi bir Ocak tarihi bu ay için, e, çok riskli bir tarih. Piyasalara özellikle bu tarihlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aniden gelebilecek dalgalanmalar söz konusu olabilir. Aynı şekilde yirmi altı yirmi yedi Mart tarihi, yirmi sekiz yirmi dokuz Mart aynı şekilde tehlikeli ve kritik tarihlerden. Bununla beraber yirmi dokuz Mayıs ve otuz Mayıs tarihi yine kritik tarihler diyebiliriz. Yılın sonlarına doğru on on iki Kasım arası yine riskli tarihler. Burada yine piyasalarda aniden gelebilecek dalgalanmalar söz konusu olabilir. Özellikle bu tarihlere ekstradan dikkatli olmanızda fayda var. Bir de bununla beraber bizim finansal piyasaları, piyasalarda özellikle çok fazla önem gösterdiğimiz bir gezegenimiz var. Bu da aslında değerli taşları, işte değerli metalleri, altını ve piyasaları gösteren bir Venüs gezegenimiz var. Venüs gezegenimiz de iki bin yirmi beş yılında iki Mart tarihinde başlayacak, on beş Nisan tarihine kadar retro harekette olacak. Bu gezegenin retro olması piyasaları ciddi anlamda etkiliyor. Özellikle altında geri çekilmeler gibi durumlar söz konusu olabiliyor. iki Mart ve on beş Nisan tarihleri arasında altın tarafında gelebilecek düşüşleri burada alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü Venüs gezegeni retro hareketten çıktıktan sonra altın tarafında yine hızlı bir şekilde artışlar gelebiliyor. Bununla beraber on beş Mart tarihinde başlayıp yine yedi Nisan tarihine kadar Venüs'e eşlik edecek bir Merkür retromuz var. Bu Merkür retrosunda da aynı şekilde piyasalar yine dalgalanmaya başlıyor. Yine aslında geri çekilmeler söz konusu olabiliyor. Burada da fazlaca dalgalanmalar olacağı için bir de ayrıca Venüs gezegeni de eşlik ettiği için, yani iki tane aslında piyasaları etkileyen gezegenin retro yapması piyasalarda geri çekilmelere sebebiyet verebilir. Bu tarihlerde yine belirtiyorum. Venüs retrosu iki Mart'la on beş Nisan arası, E, Merkür Retrosu da on beş Mart'la yedi Nisan tarihleri arasında retro pozisyonda olacak. Bu tarihlerde dalgalanmalar olacağı için gelebilecek düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir baktığımız zaman yine biraz aslında borsa tarafına değinmek istiyorum. Çünkü iki bin yirmi beş yılında beni en çok korkutan borsa tarafı. E, borsa çok kişiyi kaybettirebilir iki bin yirmi beş yılında. O yüzden ekstradan dikkatli olmanız gerekiyor. Burada da riskli tarihleri sizlere paylaşmaya çalışacağım. E, iki bin yirmi beş yılında çok fazla dalgalanmalar olacak ve özellikle büyük gezegen, yani jenerasyon gezegenlerinin geçişlerinden kaynaklı da, e, transitlerinden kaynaklı da biraz e, sert dalgalanmaları getirebilir borsa tarafında. Özellikle baktığım zaman yine Şubat ayı borsa için çok riskli. Mart ayı yine çok riskli. Mart'ın ortası özellikle çok riskli. Ee, Haziran ayının sonları borsa için riskli. Temmuz'un geneli riskli. Eylül e, ayının geneli, e, Ekim ayının e, on altı on yedisinden sonra riskli. Kasım ayında da aynı şekilde borsa tarafı riskli diyebilirim. Aralığın son haftası diyebilirim aslında. Aralığın son haftası yine borsa tarafında kritik bir süreç söz konusu olabilir. Burada belki çok karışık gelmiş olabilir sizlere ama tekrar izlediğiniz zaman not alırsanız özellikle bunları kendinize borsa tarafında özellikle dikkat etmeniz gereken alanları paylaştım. Yani zaten özetine bakacağımız zaman iki bin yirmi beş yılında aslında borsa tarafında çok fazla dalgalanmaların bizi beklediğini söyleyebilirim. O yüzden iki bin yirmi beş yılında biraz daha güvende olacağınız yatırım araçlarını seçerseniz sizler için daha sağlıklı olacağını söyleyebilirim. Şimdi özellikle borsa tarafında hangi alanları değerlendirelim diye baktığımız zaman yine burada e, yapay zeka e, çok ön plana çıkacak. Yapay zeka firmalarını inceleyebilirsiniz iki bin yirmi beş yılında. E, petrol yine vazgeçilmez olacak. Doğalgaz yine vazgeçilmez olacak. Yine petrol, doğalgaz, e, elektrik, elektrikli araç firmaları, e, yapay zeka firmaları, bunları mutlaka değerlendirin derim borsa tarafına ilginiz fazlaysa. Ee, yine e, Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber aslında yine Uranüs havacılıkla alakalı olduğu için burada e, havayolu şirketleri, yani e, Türkiye'deki havayolu şirketlerini yine değerlendirebilirsiniz. E, aynı şekilde İkizler Burcu hem Merkür hem de Uranüs'ten kaynaklı yine banka, bankalar ve sigorta firmaları da iki bin yirmi beş yılında borsa tarafında öne çıkacak firmalardan diyebilirim. Bununla beraber gıda sektörünü değerlendirebilirsiniz. Satürn'ün Balık burcunda olması, e, yani Satürn jenerasyon gezegenin Balık burcunda olması biraz gıda tarafında e, iki bin yirmi beşte bazı kıtlıklar söz konusu olabilir. E, işte suyla alakalı problemler olabileceği için işte su, su firmaları, aynı şekilde süt, e, hayvancılık, e, çünkü Güney Ay düğümü Başak etkisi de olacak. Hayvancılık, süt, tarım, e, su firmaları, bunları yine iki bin yirmi beş yılında değerlendirebilirsiniz.
Şimdi herkesin merakla beklediği bir de altından bahsetmek istiyorum sizlere. iki bin yirmi beş yılında altın ne olacak diye. Ee, en azından yılın ortasına kadar altın yine iki bin yirmi beşin parlayan yıldızı olacak. Benim tavsiyem sizlere iki bin yirmi beşin e, en azından Eylül'üne kadar altınlarınıza yine dokunmayın derim. Çünkü Eylül ayına kadar altın tarafında yine ciddi yükselişler ve rekor haberlerini sıkça duyacağız. Özellikle Eylül'den sonra e, bir Jüpiter'imiz var bizim. Jüpiter Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber gümüş tarafı da dikkat çekici olacak. Yani yılın son üç ayında da özellikle Aralık ayı yine dikkat çekici burada ama yılın son üç ayı gümüş tarafında da yükselişler gelebilir. E, gümüşü de yine değerlendirebilirsiniz ama e, tekrar söylüyorum sizlere, altın iki bin yirmi beşin en azından Eylül'üne kadar e, altını değerlendirebilirsiniz. Güvenli liman diyebilirim sizlere. Eylül'den sonra da gümüş tarafında güzel yükselişler gelebilir. Şu anda da hatta gümüş tarafında toparlamalara başlayabilirsiniz. Orası da yine dikkat çekici görünüyor. Bununla beraber kar etme amaçlı yine toprak tarım e, arazilerinde artışlar söz konusu olacak. E, Türkiye'de özellikle eğer bir yatırım aracı düşünüyorsanız, paramı nereye yatırayım gibi bir düşünceniz varsa yine tarım tarafını düşünebilirsiniz. Tarım arazileri, arsalar, bunlar yine artışa geçecek e, alanlar. E, elektrikli araçlar yine Türkiye'de artışa geçecek. Özellikle elektrik, e, elektrikli araç, işte e, yarı elektrikli araçlar, e, bunlar yine fiyatları artacak ve değerlenecek e, sektörlerden olacağı için bunları da yine iki bin yirmi beş yılında değerlendirebilirsiniz. Şimdi döviz tarafına baktığım zaman iki bin yirmi beşte dövizi neler bekliyor diye baktığım zaman döviz tarafında da aslında biraz e, dolar yine artışlarına devam edecek. Dolar tarafında ben bir güç kaybı beklemiyorum ülkemiz açısından en azından. Yine e, değer kazanmaya devam edecek dolar. Euro tarafı biraz daha stabil olacak. O yüzden dövizi değerlendirecekseniz dolardan yana şansınızı kullanmanızı daha faydalı buluyorum ben. Sterlin de aynı şekilde biraz daha stabil durumunu korur. Euro da stabil durumunu korur. Ama e, dolar tarafı yine güç, gücüne güç katmaya devam edecek diyebilirim. Dolar tarafında e, özellikle dikkat etmeniz gereken e, dönemler ocağın sonu. Bu ocağın sonunda biraz dolar tarafında hareketlenmeler, geri çekilmeler olabilir. E, Şubat ayının başında, ilk haftasında bazı geri çekilmeler söz konusu olabilir. Kasım biraz riskli, riskli görünüyor dolar tarafında. Kasım'ın ortası gibi. Ama bunları zaten sizlerle her ay detaylı olarak paylaşacağım için aslında burada genel özetini paylaşmaya çalışıyorum. Yani dolar iyi görünüyor. iki bin yirmi beş yılında gücüne güç katacak döviz cinsinden görünüyor. Euro ve sterlin tarafı biraz daha stabil görünüyor. Yani çok fazla böyle büyük kazançlar sağlayamayabilir sizlere.
Hızlıca isterseniz kripto tarafına geçelim hiç mola vermeden. Kripto tarafına özellikle dikkatli incelediğim zaman ee, şöyle e, stabil bir şey diyemem kripto ile alakalı. Çünkü kriptoların haritalarını aslında biraz daha detaylı inceliyoruz ama en azından iki bin yirmi beş yılı içerisinde değerlendirebileceğiniz bazı kriptoları sizlere önerebilirim. Ee, Ben biliyorsunuz iki bin yirmi beşin de son şey iki bin yirmi dördün de son iki ayında aslında Dogecoin'i önermiştim sizlere. E, iki bin yirmi beş yılında biraz daha güç kazanacağını ben söyleyebilirim. Özellikle Trump'ın görevi devralmasıyla beraber Dogecoin tarafında da güzel artışlar geleceği için e, değerlendirebilirsiniz. E, artışlar gelir ama tavsiyem Dogecoin'i biraz daha yılın sonuna kadar tutmaya çalışın. Yani çok acele etmeyecekseniz Dogecoin'i değerlendirebilirsiniz. Uzun vadede yatırım yapmak istiyorsanız Dogecoin gayet ideal görünüyor iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Aynı şekilde benim vazgeçilmezim olan etherium. Ethereum'da e, yılın ilk, yani iki bin yirmi beşin ikinci ayından sonra aslında e, Şubat'ın son haftası itibariyle ve Mart ayında e, bir özellikle burada bir retromuz olduğu için, bir Venüs retromuz olduğu için biraz etherium tarafını sert etkileyebilir. Ama Jüpiter'in yengeçe geçmesiyle beraber Ee, özellikle bu Temmuz ayı itibariyle etherium tarafında yine ciddi yükselişler geleceği için yine etherium tarafını uzun vadede değerlendirebilirsiniz. Çünkü asıl yükselişini yaz aylarında yapacak etherium. Temmuz ve Ağustos aylarında ciddi artışlar söz konusu olabilir etherium tarafında. Ee, Bitcoin'in genel haritasına baktığım zaman e, Nisan çok riskli görünüyor. Nisan'a özellikle dikkat edin. E, Bitcoin tarafına ilginiz varsa. Ee, yine bu ocağın yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Ocak tarihlerinde yine Bitcoin tarafında hafif dalgalanmalar olabilir ama asıl dikkatli olmanız gereken tarihi e, Nisan e, riskli. E, bununla beraber e, yine Jüpiter'in burç değiştirmesiyle, Uranüs'ün de İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber e, Ethereum'da olduğu gibi Temmuz ve Ağustos ayında Bitcoin tarafında tekrardan ben zirve olacağını söyleyebilirim sizlere. Yani aslında toparlayacak olursam videoyu, iki bin yirmi beş yılının yine vazgeçilmez yatırım araçları ve en güvenli yatırım aracı altın, yılın ortasından sonra gümüş olacağını söyleyebilirim. En tehlikeli yatırım aracı ise borsa olacak iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Tekrar belirtmem gerekiyor ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. E, tamamen astrolojik çalışmalara göre söylüyorum bunları. Borsa iki bin yirmi beşte riskli olacak. O yüzden daha temkinli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Bitcoin iki bin yirmi beş yılında yatırım e, aracı olarak evet değerlendirilebilir. Ara ara yükselişler gelir. Zaten bunu her ay sizlerle paylaşacağım ama e, daha çok dediğim gibi Dogecoin ve Ethereum'u değerlendirebilirsiniz iki bin yirmi beş yılında. Ve özellikle dediğim gibi bunu uzun vadede düşünmenizde fayda var.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım burada verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Tekrardan YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine dediğim gibi zaten her ayın sonunda bir sonraki ayı etkileyecek finansal astroloji öngörülerimi sizlere yine detaylıca paylaşmaya çalışacağım. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla görüşmek üzere.